Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün Airfryer aldık biliyorsunuz. Videosunu çektim. Şimdi güzelce orada bir türlü yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Şöyle soğanlarımı piyazla doğruyorum. Her şeyi çiğden yapıp hepsini burada karıştıracağım. Şimdi patateslerimizi soyalım. Şimdi patateslerimizi de küp küp olacak şekilde doğrayalım. Çok büyük değil. Sebzeleri hemen hemen eşit yaparsanız eşit şekilde de pişer. Şöyle şakşuka şey, şöyle şu kadar. Arkadaşlar şimdi bunu da ilave edelim. Tek tek bütün sebzeleri doğrayalım. Şimdi sıra kabakta. Bu şekilde ikinci kabağımızı da doğradık. Şimdi patlıcanlar kaldı.
Patlıcan bir sert ki arkadaşlar, sanki patates gibi. Çok çekirdekliymiş. Şimdi sera olduğu için arkadaşlar bunları tuzlu suda bekletmenize gerek yok. Ama yazın tabii ki tuzlu suda bekletin. Gördüğünüz gibi tüm çekirdek oralarını alalım. Gene aynı şekilde. Şimdi sıra geldi. Taze sarımsak arkadaşlar, isterseniz şöyle yapınca çabuk çıkar da bu zaten kendi soyuluyor. Buna gerek yok yani. Gördüğünüz gibi. Tavuklu yapacağım için sarımsağı bol kullanın arkadaşlar. Bütün de atabilirsiniz arkadaşlar, seviyorsanız. Şimdi son olarak tavuğumuz kaldı. Kalça açma butu arkadaşlar. Şöyle onları da aynı şekilde kare kare doğruyorum.
Gördüğünüz gibi bunu da ilave ettim. Şöyle. Şimdi baharatlarını, salçasını ilave edip airfryer'de pişireceğim. Ki şöyle bir yemek kaşığı salça. Biraz tuzumuzu ilave edelim. Bunlar isteğe bağlı tabii ki. Bir yemek kaşığı kadar. Ve baharatlar. Pul biber, şu karabiber ve toz biber. Şimdi arkadaşlar bunun en iyi yöntemi tabii ki elle karıştırmak. Biri firar etti. Şöyle güzelce karıştıralım. Bence eldivendense arkadaşlar eliniz daha temiz. Çünkü sürekli yıkıyorsunuz. Ben eldivenin hijyenik olduğuna inanmıyorum. Çünkü elinizde var diye her şeyi bundan yapmak istiyorsunuz. Ben aşçıyım. Hem de elinizdeki yararlı bakterilerin yemeğe geçtiği el lezzeti diyorlar ya. O işte bu arkadaşlar. Şimdi buna biraz da su ilave edelim. Böyle karıştırdım arkadaşlar. Bir su bardağı da su ilavesi yaptım. Şimdi airfryer'in haznelerine boşaltıp pişireceğim. Böyle arkadaşlar büyük hazne herhalde hepsini alacak. Evet aldı. Hatta yer bile kaldı. İkinci hazneye de gerek kalmadı yani. Şöyle güzelce gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi airfryer'e gönderelim. Arkadaşlar türlümüzü şöyle birazcık da zeytinyağı ilave ettim. Çünkü yemeğe çok az koydum sıvı yağını. Şöyle biraz da bizimkiler sulu sevdiği için bir de patates var biliyorsunuz içinde. Biraz salçalı bir su bardağı, yani totalde 2 su bardağı 125 miligramlık su ilavesi yaptım. Şimdi airfryer'e gönderiyorum. İlk denemem arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bunu da çalıştıralım. Şimdi ilk önce bastık. Şurada sebze bölümü var. Ona da bastım. Durun, ilk defa olduğu için.
2'ye bastık. Sonra sebzeye bastık. Şimdi de OK'ye basalım. Şöyle gördüğünüz gibi sesli bir şekilde çalışıyor. Bakalım sonuç nasıl olacak. 180 dereceymiş arkadaşlar. 22 dakikaymış. Kendi otomatik ayarladı. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişti. Biraz zor pişti, söyleyeyim onu. Ama sonuçta pişti. Afiyet olsun.